Atyarışı.com idman pistini sunar.
Sevgili seyirciler, 21 Ağustos Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam 9 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İstanbul'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Bülent İbrahim Kaya ile 19 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da iç pistte 852.2, 400'ü 26 oldu. 2 numaralı Luminescence Kürşat Yılmaz'la 16 Ağustos günü çalıştı iç pistte 639, 400'ü 25.8 oldu. 4 numaralı Windmoon Sedat Çiftçi ile 18 Ağustos günü çalıştı. 1000'i 4.3, 400'ü 26 oldu. 5 numaralı Powership İbrahim Kaya ile 18 Ağustos günü iç pistte yapmış olduğu 851.3, 425.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 6 numaralı Anadolu Perisi Yılmaz Öztaş'la 17 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 1000'i 3.7, 400'ü 23.7 oldu. 8 numaralı Güner Dayı Sedat Çiftçi ile 20 Ağustos günü iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Stain Free Ufuk Bilik'le 16 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 1200'ü 1.17.5, 1000'i 4.5, 400'ü 26.5 oldu. 11 numaralı Stormy River Emircan Avşar'la 18 Ağustos günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 50, 400'ü 24.5 oldu. 2 numaralı Weasel Arrow Hacı Altunbaş idaresinde 19 Ağustos günü çalıştı iç pistte 637.2, 400'ü 24.2 oldu. 3 numaralı Crimean Wolf Resul Keskin'le 17 Ağustos günü Ankara'da çalıştı. 800'ü 51.3, 400'ü 25.2 oldu.
4 numaralı Hurricane Heart Ali Yıldız'la 16 Ağustos günü sentetik pistte çalıştı. 800'ü 50, 400'ü 23.4 oldu. 5 numaralı Kum Kapılı Şinasi Gökçe ile 19 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 639, 400'ü 25 oldu. 6 numaralı Rotaraktör Barış Topçu'yla 18 Ağustos günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. Bu safkanın 800'ü 49.3, 400'ü 25 oldu. 7 numaralı Koca Gürcü Ramazan Arslan idaresinde 18 Ağustos günü çalıştı sentetik pistte. 800'ü 49.8, 400'ü 25.2 oldu. 8 numaralı Mind the Devil Suat Özkan'la 19 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 637, 400'ü 24.5 oldu. 10 numaralı Liberta Mia Ramazan Arslan'la 17 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 800'ü 48.8, 400'ü 23.5 oldu. 11 numaralı Madame Borisov Emircan Avşar'la 18 Ağustos günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 50.3, 400'ü 24.8 oldu. 12 numaralı Nikolika Rasim Özkan'la 18 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 1000'i 5.5, 400'ü 24.2 oldu. 1 numaralı Grey Kurt Sait Çelik'le 19 Ağustos günü Ankara'da çalıştı. 400'ü 24.5 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Head Worker Halil İbrahim Akçay'la 17 Ağustos günü Ankara'da iç pistte çalıştı. 1000'i 2.5, 400'ü 25.2 oldu. 3 numaralı Kızıl Işık Mehmet Gündüz'le 18 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 800'ü 48.5, 400'ü 23.8 oldu. 6 numaralı Passion Runner Hayri Gönültaş'la 18 Ağustos günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 1000'i 3, 400'ü 25 oldu. 7 numaralı Mr. Big Shot İbrahim Kaya ile 16 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 1000'i 2.7, 400'ü 24 oldu.
1 numaralı My Cengo Bahattin Akbulut'la 18 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 800'ü 59, 400'ü 29 oldu. 2 numaralı Karaca Ağa Ankara'da 17 Ağustos günü Resul Keskin idaresinde çalıştı. 1000'i 13.3, 400'ü 28.5 oldu. 3 numaralı Azeri Damat Şahin Dursun'la 18 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 800'ü 55.7, 400'ü 27.2 oldu. Önde 4 numaralı Bedizli Fos, arkada ise Anemon Çiçeği vardı. Cemal Paso'yla 17 Ağustos günü çalıştı Bursa'da. 1000'i 10.6, 400'ü 27.3 oldu. 5 numaralı Yavuz Keyf Emircan Avşar'la 18 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 800'ü 53, 400'ü 25.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Can Oğlum Yunus Yalvan'la 16 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 1000'i 10.4, 400'ü 27 oldu. 1 numaralı Kenjo Ramazan Arslan'la 20 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 424.3, son 212 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Glitter Wings Aydın Güven Gönültaş'la 19 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 638.6, 424.6 oldu. 3 numaralı Playmaker Ufuk Bilik'le 20 Ağustos günü iç pistte yapmış olduğu 423.4, son 211.3 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Samuray Jack Caner Tepe ile 18 Ağustos günü çalıştı Kocaeli'de. 1000'i 4.8, 400'ü 25 oldu. 5 numaralı Era de Rosa Emircan Avşar'la 17 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 1200'ü 1.16.5, 1002, 400'ü 24.5 oldu. 6 numaralı Lola Summer Tolga Hankeresteci ile 18 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 1002.3, 400'ü 23.8 oldu.
7 numaralı Magic Touch Galip Kılıç'la 18 Ağustos günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda 800'ü 51.4, 400'ü 26 oldu. 8 numaralı Name of Speed Zülfikar Dursun'la 18 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 49, 400'ü 23 oldu. Dışta 9 numaralı Sun Goddess vardı. 18 Ağustos günü Sermet Altındağ ile çalıştı. 800'ü 47, 400'ü 23 oldu. 1 numaralı Abbas Bey Salih Çelik'le 19 Ağustos günü Ankara'da çalıştı. 600'ü 43, 400'ü 28,5 oldu. 2 numaralı Akaydın Samet Çakar'la 18 Ağustos günü İzmir'de bir kenter yaptı. 3 numaralı Efe Mete Bey Uğur Kulak'la 16 Ağustos günü Ankara'da çalıştı. 800'ü 56.7, 400'ü 27,5 oldu. 4 numaralı Kuzgun Bey Ankara'da 19 Ağustos günü Müslüm Örtünç İdaresi'nde çalıştı. 400'ü 26.8 oldu. 5 numaralı Şenalp Tuğ Bektaş Sav'la 20 Ağustos günü iç pistte bir kenter yaptı. 6 numaralı Yeniköy Ozan Bulut'la 18 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 1000'i 10, 428.4 oldu. 7 numaralı Jülide Kız Mehmet Keskin'le 15 Ağustos günü Ankara'da çalıştı. 1000'i 11, 400'ü 28 oldu. Dışta ve önde olan 1 numaralı Çağlayan Deniz, içte ve arkada kalansa Bin Tutuylu Cumali Avli ile 14 Ağustos günü Ankara'da 1000'i 11.2, 400'ü 29 oldu. 2 numaralı Çelikoviç Yunus Yalvan'la 19 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 800'ü 56.4, 400'ü 27,5 oldu. 3 numaralı Gövbeli Devran Kiple 19 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 642, 400'ü 27,5 oldu.
Dışta 4 numaralı Sürgün Batur, içte ise Alptekin vardı. Akın Coşkan'la 18 Ağustos günü 800'ü 53.2, 400'ü 26 oldu 4 numaralı Sürgün Batur'un. 5 numaralı Eflah Sedat Çiftçi ile 17 Ağustos günü çalıştı iç pistte 1000'i 12.6, 400'ü 28.4 oldu. Dışta 6 numaralı Gobak Kayra vardı. Yunus Yalvan'la 18 Ağustos günü iç pistte çalıştı. Gobak Kayra'nın 800'ü 55.5, 400'ü 28 oldu. 1 numaralı Akkula Batuhan Keresteci ile 18 Ağustos günü çalıştı sentetik pistte 641.3, 400'ü 27 oldu. 2 numaralı İnebolu Sedat Çiftçi ile 17 Ağustos günü çalıştı sentetik pistte 854, 425.5 oldu. 3 numaralı Leonidas Batuhan Keresteci ile 20 Ağustos günü sentetik pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Lucia Osman Koparan'la 16 Ağustos günü çalıştı iç pistte 857.8, 428.5 oldu. 5 numaralı Sadekar Çağlar Taşçı ile 18 Ağustos günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 642, 428 oldu. 6 numaralı Güla Birol Şengel'le 17 Ağustos günü çalıştı sentetik pistte. Güla'nın 641.5, 427.5 oldu. 7 numaralı Ay Dost Yunus Yalvan'la 18 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da 1008, 427 oldu. 1 numaralı Kayaların Efendisi Akın Coşkan'la 20 Ağustos günü çalıştı sentetik pistte 200'ü 15.8 oldu. 2 numaralı Nando Zülfü Kaya ile 18 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 855.5, 427 oldu.
3 numaralı Moğoloğlu Sefer Demir'le 19 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 600'ü 42, 400'ü 26.8 oldu. 4 numaralı Esen Batu Şahin Dursun'la 18 Ağustos günü çalıştı. 800'ü 54.2, 400'ü 26.7 oldu. 5 numaralı Üstün Kız 19 Ağustos günü Aydın Güven Gönültaş İdaresi'nde iç pistte çalıştı. 600'ü 40.3, 400'ü 26 oldu. 6 numaralı Ay Benizlim Umut Barlık'la 18 Ağustos günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 600'ü 41.8, 400'ü 27.3 oldu. 7 numaralı Yürek Kızı Soner Hakalmaz'la 18 Ağustos günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda 600'ü 42.4, 400'ü 27 oldu. İçteki Kırt Safkan 8 numaralı Baran Reis'ti. İç pistte 20 Ağustos günü Gökmen Gökçe İdaresi'nde bir kenter yaptı. 9 numaralı Baba Karataş Güven Gökçe ile 19 Ağustos günü sentetik pistte 426 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Meliha Maksat Yazberdiyev İdaresi'nde 20 Ağustos günü çalıştı sentetik pistte bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Nida Hatun 20 Ağustos günü aprantisi ile İstanbul'da sentetik pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. Sevgili seyirciler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.